Yeni haftadan hepinize merhabalar dostlar. Bu hafta sizinle birlikte tavan tavan giden bir hissenin genel durumu değerlendireceğiz. Bu hissede yüksek kazanç vaadi var. Böyle söylüyorlar. Piyasada hep böyle dolaşıyor. Gerçekten bu hissede ciddi anlamda bir potansiyel var mı? Teknik olarak grafiklerini sizinle birlikte bugün yorumlayacağız. Ardından birçok hissenin daha grafik yorumu gelecek dostlar. Bu videodaki hisselerin içerisinden de bir tanesinin gerçek anlamda direnç seviyesine eğer geçerse bundan sonraki süreçte de yükselişini devam ettireceğini düşündüğümü size ifade edebilirim. Bu nedenle bu videonun tamamını izlemenizde fayda var. Kesik kesik değil de tamamını izleyin ki hem diğer hisseler hakkında genel bilgi sahibi olmuş olursunuz hem de teknik olarak grafiğinin toparlanma çabasında olduğunu düşündüğüm bu hisse hangi hissedir? Sizler de en azından bunu görmüş, izlemiş, takip etmiş olursunuz. Tabii ki burada yapılan yorumlar al sat tut tavsiyesi değildir. Sadece teknik analiz yorumlarıdır dostlar. Bu videoların devamlılığı için sizlerin beğenileriniz önemli. Bu nedenle bu videoyu eğer başlamadan beğenirseniz yeni analizleri sizler için daha motive edici bir şekilde paylaşmaya devam edeceğimi bilmenizde fayda var. Şimdi gelin dostlar, öncelikli olarak endeksi değerlendirelim. Endekste bundan sonraki süreçte toparlanma ne zaman başlayacak? Destek seviyesi tabii ki önemli. Buraları konuşacağız, bunları değerlendireceğiz. Daha sonra da bu bahsi geçen yüksek kazanç vaat eden hisse hangi hissedir? Gerçekten bahsedilen potansiyel var mı? Grafikler üzerinden sizlerle bunu değerlendireceğiz. Beğeniler yapıldıysa ve abone olduysanız gelin analize geçelim. Endeksin aylık grafiğine göre endeks şu anda on bin altı yüz otuz sekiz T L'lerden fiyatlanıyor. Endeksin aylık grafiğinde benim önemli destek bölgesi olarak işaretlediğim alan on bin dört yüz ellilerde dostlar. on bin dört yüz elli T L'nin üstünde kaldığı sürece pozitif yorumlanmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Üstünde kaldığı sürece sorun yok. Olur da altında fiyatlanmaya başlar ise bu satışın devam etme riskini bize hatırlatır. Ama şu anda grafiğe baktığımızda endeks on bin dört yüz elli T L'lerden sürekli tepki alımlarıyla yukarı yönlü bir fiyat hareketliliği gerçekleştiriyor. Yüksek oranlı hacimli satışlara rağmen